Yeni bir videodan herkese merhaba. Sabahın erken saatlerinde çıktık yollara. Şimdi Bolu Dağı'na doğru gidiyoruz. Bolu Dağı'ndan aşağıya ineceğiz Düzce'ye. Oradan Akçakoca yolundan devam edeceğiz. Bir mağara ziyaretimiz olacak. Oradan Ereğli'ye geçeceğiz. Yani biraz yoğun bir gün olacak. Bu da birkaç videoya sığdırmak istediğim bir gün aslında. Umarım keyifli olur. Şimdi devam ediyoruz. Bu tarafta Prusias et Hypium Antik Kenti'ne ayrılan yol var. Burası Konuralp, Düzce ilinin bir ilçesi burası da. Prusias et Hypium Antik Kenti ile ilgili çok güzel bir video hazırladım e, geçen yıl. Onu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi gideceğimiz Fakıllı Mağarası Düzce ilinin ilçesi Akçakoca sınırları içerisinde yer alıyor. Akçakoca, Düzce'yi denize bağlayan bir ilçe. Ulaşımı da çok rahat gerçekten. Değerli izleyenler, burası da Düzce Akçakoca yolu üzerinde bulunan şifalı su. Bu sudan da içmeden geçmek istemedim. Yaz dönemlerinde, özellikle tatil sezonunda adım atacak yer bulamazsınız burada. Böbrek taşları, mide rahatsızlıkları vesaire iç hastalıklarla ilgili birçok e, derde şifa olduğu belirtiliyor. Ve herkes de buradan faydalanabiliyor. Sen de beni mi takip ediyorsun? Şifalı sudan ayrıldık, suyumuzu da içtik. Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ana yoldan ayrıldık. Mağaranın yoluna doğru giriş yaptık. Düzce tarafından gelenler için yol ayrımında Fakıllı Mağarası olarak belirtilmemiş. Çiçekpınarı köyü tabelasından giriş yapmanız gerekiyor. Geldik. Mağaranın girişi buradan. sekiz lira ücreti var şu anda. Fakat görevli yok burada. Şimdi bir abimizle karşılaştık. Görevli gelmeden ışıkların yanmadığını söyledi. Buraya da bu şekilde mesire alanı yapılmış. Mağaranın iniş yolu gayet güzel. Ziyaretçilerin rahat bir şekilde gezebilecekleri bir yer haline getirilmiş burası.
Görevli arkadaş biraz sonra gelecekmiş ama mağaraya doğru iniyoruz bakalım. Sanırım kapalı şu anda. Yok, açabildik. Burada da bir elektrik panosu var. Bütün şarteller açık görünüyor ama şurada bir tanesi kapalı. Pek bir şey olmadı. Görevli geldi. Şimdi ışıkları açtı. Işıklar o şartelden değilmiş bu arada. Yukarıdan açılıyormuş. <laughs> Sizlere mağarayı göstermek için gidiyorum. Evet değerli izleyenler, Düzce ili Akçakoca ilçesi ve adını da buradan aldığı Fakıllı Köyü sınırları içerisinde bulunan Fakıllı Mağarası'na geldik. Fakıllı Mağarası Akçakoca ilçesinin sekiz kilometre güneydoğusunda yer alıyor. Mağaranın uzunluğu bin on yedi metre fakat şu anda ziyarete açık alan üç yüz elli metreyi gezebiliyorsunuz. Mağaranın içerisinde özellikle beyaz oda olarak adlandırılan bölgeler var. Bu bölgeler damla taş yönünden oldukça zengin bir niteliğe sahip. Bu mağaraya halen daha su girişleri mevcut. Şu anda yarı aktif şekilde yaşamaya devam ediyor. Yukarıdan da su direkt mağaranın içerisine giriyor. Bu mağaranın diğer bir özelliği de astım rahatsızlığı olan kişiler için iyi geldiği söyleniyor. Koruma Bölge Kurulu tarafından birinci derece sit alanı olarak ilan edilmiş durumda. Yani devlet eliyle burası da korunma altına alınmış bir yer. Ama her zaman dediğimiz gibi devletten önce bizlerin buraları koruyup gözetmesi gerekiyor. Şimdi gireceğimiz mağara binlerce yıllık bir mağara. Burası tabiatın bize sunduğu güzelliklerle çevrili bir yer. Ve bu güzellikleri yaşatmak da tabii ki öncelikle bizim şahsi görevlerimizden bir tanesi. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım. Şimdi sizi görsel şölenle baş başa bırakayım. Az önce bahsettiğim su girişleri buradan devam ediyor. Bazı bölgeler çok yüksek değil. O yüzden dikkatli olmakta yarar var.
Evet, yine harika manzaralarla birlikteyiz. Arkadaşlar burada iki tane bölüm var. Birisi buradan aşağı doğru iniyor. Bir de yukarı doğru çıkıyor merdivenler. Bir de şurada küçük bir alan var. Şimdi önce buradan aşağı doğru ineceğiz. Sizlere her detayı incelikle göstermek istiyorum. Çünkü yani burası gerçekten etkileyiciymiş. Düzce'de Yığılca ilçesinde Sarıkaya Mağarası vardı. Sarıkaya Köyü sınırları içerisinde. O videoyu da kesinlikle izlemelisiniz. O mağara da inanılmazdı. Ve orada da yalnızdım. Burada da yalnızdım şu anda. Ee, aslına bakarsanız ilk etapta biraz ürkütücü geliyor ama buranın genel doğası ve yapısı insanı gerçekten içine çekiyor. Ben de sizlere umarım bu heyecanı ve görselleri düzgünce yaşatabilirim. Aslında şu uyarılara hiç gerek yok. Buralar bizim için çok değerli yerler. Şimdi buraya da bir sahanlık yapılmış. Altında da yarasalar var arkadaşlar şu anda. Yarasaları çekebilir miyim bilemiyorum. Kameram onun için uygun olmadığından dolayı bakalım cep telefonuyla deneyeceğim. Biraz yukarı çıkmaya çalıştım. Üç tanesi kaçtı. Bir tane şurada sarkan görürsünüz. Umarım görünüyordur. Tam şurada. Buradan aşağı doğru bir yine merdivenler iniyor. Oradan ineceğiz. Buraya da dinlenme yeri yapılmış. Muhtemelen işte astım rahatsızlığı olanlar da burada biraz vakit geçirebiliyorlar. Mağaralarda şöyle mistik bir durum da vardır. Tabiat harikalarından bazı şeyleri götürmek, ben şuna inanırım, insana uğursuzluk getirir. Yani işin rast gitmez. Buradan aldığım parça başına çok daha büyük şeyler çıkartır. Ben hep ona inanmışımdır. Yani bunlar çok değerli varlıklar. Buradan koparttığınız bir sarkıtın binlerce yılda oluştuğunu düşünebiliyor musunuz? Buralardan herhangi bir şey götürülmesi konusunda çok hassasım ve buna da son derece karşıyım.
Yukarıdaki sahanlığa çıkacağız ve oradan da e, diğer ilk girişteki sağa sola ayrılan ve yukarıya merdiven çıkan bölümden yukarıya doğru devam edeceğiz. Sonra da yavaş yavaş gezimizi sonlandıracağız. Devam ediyoruz. Merdivenler oldukça dik. Şu görseli göstermek istiyorum. Binlerce yıllık oluşum. Belki milyonlarca yıl. Yani bu işin uzmanları eminim daha iyi cevaplar verebileceklerdir. Doğa bize bu güzellikleri sunuyor. Biz doğayı yok etmek için elimizden geleni yapıyoruz. O merdivenlerden indikten sonraki alana girdik. İnanılmaz dar bir alan. Kamerada ne kadar yansıtabiliyorum bilmiyorum ama. Görüyor musunuz kopartılan yeri? Gerçekten doğru mu yani? Evet, şu anda sahanlığa çıktık. Buradan yine aşağıya doğru bir yol iniyor. Oraya da ineceğiz. Yer altının oluşumundaki duruma bakın. Dediğim gibi burası su kaynaklarının halen daha çalışmaya devam ettiği e, ve bundan dolayı da yarı aktif olarak yaşayan bir mağara. Size az önce bahsettiğim beyaz oda. Şimdi sahanlık vardı şurada. O sahanlıktan aşağıya indik. Buradan da şimdi yukarıya merdivenler çıkıyor. Herhalde ilk çıkarken sağa sola yol ayrımının merdivenlerin oraya çıkacağız şimdi tekrar. Ben öyle tahmin ediyorum. Tabii yine kopartılmış sarkıtlar.
Mağaranın giriş kısmına tekrar geldik. Çıkarken size gösterdiğim merdivenden aşağı doğru indik. Şöyle bir sahanlık vardı. O sahanlığa ulaşmış durumdayız. O çıkan merdivenler burası. Ve şurada da küçük yer var demiştim. Burası da beyaz oda niteliğinde bir yer. Mağaraların bizlere gösterdiği en özel ve güzel şeylerden bir tanesi de şimdi su sesini duyuyorsunuz. Evet, bu su sesi neden çok önemli? Bu mağaranın oluşumunu sağlayan su ve bu e, suyun zaman içerisinde istikrarlı ve daimi şekilde aktığında bizlere neler sunduğunu da görüyorsunuz. İnsan bedeninin de yüzde yetmişinin su olduğunu düşünecek olursak, insan da gerçekten bir şeye istikrarlı ve daimi şekilde devam ettiği takdirde başaramayacağı hiçbir şey yok değerli izleyenler. Artık yavaş yavaş mağaradan çıkıyoruz. Bugün havanın güzel olması da beni inanılmaz mutlu etti. İnsana motivasyon kazandırıyor. Büyük bir ağaç gövdesine de burada piknik yaparken çocukların eğlenebilmesi için salıncak yapmışlar.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Bu arkadaşımız ismi Zeytin'miş. Zeytin.
As you fade away. And tell me what's wrong and why you never
Mustafa abimiz var görevli burada. Sağ olsun bana da yardımcı oldu. Kendisinin kedileri var, köpekleri var. Burada gerçekten <laughs> sevgi dolu bir hayat yaşıyor. Bizden bir isteğiniz arzunuz var mı?
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ben tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum, teşekkür ederiz. Güle güle gidin.
Görüşmek üzere. Size de görevinizde hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Kolaylıklar dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Evet değerli izleyenler, yolumuza devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Ereğli olacak. Bu videonun sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın.
why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.